Okyanuslarda fırtınalar, tayfunlar nasıl oluşuyor?
Şimdi enteresan sıcak su havuzları var özellikle tropik bölgelerinde. Bunların en kritik şeyi 27 derece ve üstü olması lazım. Yani fizikte Clausius-Clapeyron denklemine koyduğun zaman 27 derece deniz suyu sıcaklığında eşik değer. Üstü olduğu zaman müthiş bir şekilde havaya mümkün olduğu kadar nem pompalıyorsunuz. Gizli ısı açığa çıkıyor ve bildiğimiz aynı su şeyleri teplerinde döner ya böyle. Böyle bir sistem oluşuyor. Kaçıncı şeye gideceğiz?
9. Yedekte 9.
İşte bu bölgeler üzerinde bu yüksek sıcaklıktan dolayı deniz.
Yani o kavun olan bölgelerde
Evet, bu bölgelerde böyle aşırı derecede gizli ısı açığa çıktığı için su buharlaşıyor ve ciddi bir anlamda su dedim ya en büyük şey.
su buharlaşıyor en az. İçinde enerji saklıyor tabii.
Aynen. Ve açığa enerji çıkartarak bu tür aynı su şeyindeki lavabodaki dönüş gibi saat istikametinin tersinde sistemler oluşuyor. Bunlar Kuzey Yarımküre'de, güneyde de oluyor.
Kuzey yarımkürede. Güneyde de tersine oluyor.
Avustralya'da tabii tersine oluyor. O zaman saat istikametinde oluyor. Bunların ciddi anlamda kuzey işte üstünde Sirius bulutları, burada cumulonimbus bulutları dediğimiz aşırı derecede elektrik yüklü, çok şiddetli, pilotların her zaman kaçındığı bu büyük şeyler, sistemler oluşup işte siklonlar dediğimiz sistemler oluşuyor.
Kaçtı.
Ne kadar nem pompalarsa o kadar da şiddetleri artıyor beraberinde.
Hocam bunları parça parça anlatır mısınız şimdi? Mesela şunlar ne mesela? Bunlar ne?
Bunlar yükselen hava neticesinde şeyler, böyle bulut kümeleri bunlar. Çok hipotetik.
Ve burada rüzgar böyle dönüyor.
Şöyle şey, saat istikametinin tersinde.
Ya bu yarım küresine göre evet.
Ve sistem belirli yörüngede, çok farklı bir yörüngelerde hareket ediyor. Meksika Körfezi'nde veyahut da Kaliforniya'nın güneyinde
Yedeğin 22'sini alabilir miyiz?
ya da Japonya'nın tayfun diyorlar orada.
Bunun hızını, suyun buharlaşma hızını belirliyor.
Bak, bak Fatih.
Aynen. Şu bizim kasırga dediğimiz şeyin gözü. Burada hız sıfır.
Sıfır. Sıfır.
Sıfır. Oraya düşerseniz hiç problem yok.
Evet.
Ama <laughs> şuralara düştünüz mü Allah korusun.
Peki bu saatte kaç kilometre hızla ilerliyor?
Bunlar ölçeklendiriliyor.
Onu koyalım mı Mehmet?
Olur.
Ölçeği koyalım. O zaman 10 numara yedekte.
Sanırım bir bayan meteoroloğun daha çok şeyi. Ha, Saffir and Simpson.
Yok, ben bunu sormadım. Bu içindeki rüzgarın dönüş hızı.
Evet.
Ben şeyi sordum. Bunun yer değiştirme hızı.
Şeye göre belli olmuyor. Ne
Ha, belli olmuyor.
kadar nem yüklüyse
Bu kategoriler.
kategoriler. İşte onlar büyüklüğünü de gösteriyor onun. O sistemin büyüklüğünü de gösteriyor. Bunlar aslında şeyden çevirme, mil bölü saatten çevirme.
Milden.
Çok farklı saatlerde işte tehlikeli hasar yapıyor. Çok farklı şeyler. 119 kilometre bölü saatten 250 kilometre
Bu son büyük kasırga Kaliforniya'yı vuran kategori 5 olacak deniyordu. 4'e düştü. Sonra kıyıya vurduğunda 2'ye hatta 1'e düşmüştü.
daha da düşüyor. Nemle beslenmediği için azalıyor.
Beslemediği anda.
Sonra ileride daha da ilerlediği zaman biliyorsunuz tornadolara dönüşebiliyor bunlar.
O ne demek?
Arkadaşlar 23 numarayı alalım.
Sonra da yine aynı sistem fakat kare
Şimdi bak Mehmet sana göstersin. Karada gidince nasıl zayıflıyor.
Zayıflıyor.
Bak bu Katrina.
şöyle. Bu çizdiği yörünge Katrina 2005 galiba.
2005.
New Orleans'ı mahveden yaklaşık 70 bin.
New Orleans'ı mahveden. Kategori 4'tü galiba değil mi o?
Evet. Yani buraya kadar 4'le geliyor. Ondan sonra 3'e düşüyor.
3'e düşüyor, yok olup gidiyor.
Çünkü yeterince nem olmadığı için beslenemiyor. Son Houston'u vuran da galiba yine kategori 4'tü. Bayağı ciddi 200 mi 100 milyon 100 milyar dolara neden zarar veriyor.
Dolara yakın zarar verdi.
Arkadaşlar 11'den başlayalım. Yavaş yavaş şu hasar
Pardon, bir geri alın çocuklar, bir şey soracağım.
pek bir geri alın.
Bir geri alalım, bir geri alalım. Şimdi hocam bu nerede başlıyor peki? Şimdi benim bildiğim kadarıyla,
Bu işte sıcak su havuzları esas beslendiği yer burası.
peki Afrika'da başlayan ne? Çöllerde başlayıp böyle okyanus üstünden geçmiyor mu, gelmiyor mu?
Yok. Onlar normal siklon.
Ha, normal siklonlar. Yani.
Normal siklon.
Bu okyanusun içerisinde buradaki sıcak sularda başlıyor.
Şurada aynen şuralarda.
Yani 30 derece, 27 derece sularda başlıyor minimum.
Minimum.
27'den sonra giderek şiddetleniyor. Eğer su 30 ise daha da şiddetleniyor.
Daha
Su 31 ise daha da şiddetleniyor. Ve geliyor. Meksika Körfezi'nde daha da sıcak olduğu için su iyice gücünü arttırıyor ve karayı vuruyor.
karaya vuruyor.
Vurduğu anda da yavaş yavaş gücünü kaybetmeye başlıyor.
Tabii beraberinde storm surge dediğimiz yani kabarma aslında onun Türkçesi.
Mehmet oraya gelmeden önce şu rüzgarın zararını bir fikir edinsin seyircilerimiz.
Denize çekiyor, götürüyor.
11'den başlayalım çocuklar.
11.
Bu Mehmet Bey'in 11 numaralı şeyi. Bundan yavaş yavaş geçin. Yani millet 11, 12, 13 diye yavaş yavaş gidelim. 14'e geldiğimizde duralım. 15'te ilginç bir şey var. Ne hale gelmiş ya, şuraya bak. Rüzgarın marifetine bak.
Mesela ağaçların sökülmesi galiba 4 ya 3.
Ha, bak bu çok ilginç. Bu Hint Okyanusu'ndaki bir tufan bizim tarihimizde önemli bir yeri var. Çünkü Seydi Ali Reis'in donanmasını alıyor. Arap Yarımadası'nın güneyinden Hindistan'a vuruyor.
Hindistan'a atıyor ve onlar da yürüyerek geri geliyorlar 2 senede.
Onlar da yürüyerek geri geliyor zavallılar.
Evet.
Hale bak bu ve tufanı fil diyorlar.
Evet.
Büyük tufan. Şu hale bak. Şimdi devam edelim. Ağaçlara bak.
Şimdi üçüncü galiba scale'i 3 olan, ölçeği 3 olan da ağaçlar kökünden.
Köküne.
5'te ev kalmıyor yani. Resmen böyle <laughs> ölçeklendirmişler.
Evet, devam. Ha. Şuraya bak Fatih.
Bunlar storm surge dediğimiz.
Peki hakikaten böyle yukarı doğru çekiyor mu?
Bak şimdi göreceksin onu.
Tabii. Böyle
Hah, Mehmetciğim. Storm Surge bu işte Fatih.
Rüzgar denizi itiyor.
Ben, Mehmet bunun Türkçesi var mı? Ben buna fırtına, kabarma mı diyorsunuz?
kabarması diyorlar. Kabarma diyorlar.
Kabarma diyorsun.
Yani benim bildiğim literatürde. Şimdi ilginçtir. Paleo, yani jeoloji demeyeyim de paleo Enteresan bir isim koyuyorlar ona. Şimdi arkada bu storm surge'ün bıraktığı noktalarda ciddi bir kumul taşıması oluyor. Sonra zamanla bunları kumul şeyleri gibi, karotları gibi bakıyorlar. Hangi dönemde ne kadar büyük storm surge oluştuğunu onunla beraber tarihsel fırtına ölçeğini de çıkartıyor.
Hatta galiba bunu denizin altında bile ölçebiliyorlar galiba.
Denizin altında da hatta
Göllerde.
göllerde bu tür kumullara bakarak, dibindeki kumullara bakarak.
Evet.
Yani bu storm surge'ler
Peki mesela şimdi normalde deniz burada. Değil mi?
evet,
Normal high tide dediğine göre. Bu kadar artıyor. Bu kaç metreye tekabül ediyor?
yani onlarca metreye kadar şeyin niteliğine bağlı.
Onlarca metre.
Kasırganın niteliğine bağlı.
Çocuklar 18'i alalım Fatih Bey'in sorusuna cevap olarak. Al sana Fatih.
Ya bu rahat bir 20-25 metre vardır.
25 metre var.
Bunun önünde durulmaz abiciğim.
Olmaz.
Yani bunlar tam felaket.
Peki hocam şimdiye kadar, şimdi okuduklarımdan söylüyorum mesela, şimdiye kadar kategori 5, karaya vuran kategori 5 pek görülmemiş. Ama 2014 yanlış hatırlamıyorsam Çin denizinde veya Pasifik Okyanusu'nda 300 kilometreye çıkan olmuş fakat karaya o hızla vurmamış.
Evet, doğru, deniz üzerinde çünkü yeterince nemle beslenmiyor kara üzerinde.
Ölçüler en yüksek ne mesela karaya vuran? Katrina şimdiye kadarki en yüksek mi?
Bilindiği kadarıyla. Şimdi enteresandır. Gözlem burada çok önemli. Yani son 200 yıldır ciddi gözlemler var. Hatta uydudan gözlüyoruz. Bunların takibi, yörüngesi ile ilgili. Bu da son 1970'lerden sonra Amerikalılar bu işi gözlemeye başladılar. En sonunda uydu skatrometre denilen bir aletle ölçerek gözleyebiliyorlar. İşte oradaki rüzgar hızının değişimi, yani rüzgar kayması diyoruz biz ona. Onun değişimleri son 20-25 yıldır ciddi gözlem var. Yani ondan önce çok fazla gözlem olmadığı için biraz paleotekniklere bakıyoruz. O da storm surge'leri mesela kumul ne kadar getirmişse, hangi tür kumul olmuşsa.
Çocuklar 27 numara yedeklerinde Mehmet Bey'in. Abi bu çok gırgır. Fatih. Sen otomobil seversin.
Gitmiş zavallı.
Ama burada ilginç olan ne biliyor musun Fatih?
Ya bu otomobil kuma mı gömülmüş? Bu fırtınada ne bu? Ne bu?
Fırtına getirmiş. Bak Mehmet biraz önce ne diyordu?
Abi 1,5 metre kum var orada.
Aha bak Mehmet ne dedi? Bunu getiriyor dedi. Biz ondan sonra dedi bunları <laughs> diliyoruz. Bunların içinden öğreniyoruz. Hangi şiddet?
Bu tek bir seferde mi gelmiş?
Tek bir şey Katrina bu. Ha, bak abiciğim ben bunu kapatıyorum.
Katrina'da 1,5 metre.
Şurayı da kapatıyorum. Öğrencilere diyorum ki şuna bakın. Çocuk bakıyor işte çapraz tabakalı. Çok güzel bir diyor akıntı çökeli bu. Ne kadar zamanda çökelmiştir diyorum.
10 milyon yıl.
10, hayır 10 milyon diyor, 100 bin sene diyor falan. Resmi bir gösteriyor falan diyorum 2 saat.
2 saat.
<laughs>
2 saatte bunu yapıyor.
Hiç bak.
1,5 metre kum getirmiş 2 saatte. Vay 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 vay.
Mehmet'in biraz önce dediği bu. <laughs> Bunları sondajla bakıyorsun ve fırtınanın büyüklüğünü ölçüyorsun.
Şimdi en ilginç şeylerden bir tanesi Atlantik Okyanusu, biraz evvel söyledik. Yılda ortalama aslında 12 tane falan oluyor. Yani ciddi anlamda işte 4 veya üstü dediğimiz nitelikte. Bu sene ama şu tam ortasındayız mevsimsel olarak. Çünkü tropikal siklon dediğimiz bunların mevsimi Haziran ayında başlar. Haziran'ın başında falan başlar. Kasım'ın sonuna kadar, Aralık'a kadar devam ediyor. Şu anda tam ortasındayız. Şu anda 13 tane oluşmuş vaziyette. Yani bugüne kadar Atlantik Okyanusu'nda 13 tane. Bunun frekansı artmaya başladı. İşte bu tehlikeli. Gelecek gelecek.
Şimdi iki şeyden bahsediyor. Arkadaşlar bir dünya haritası gibi bir şey var mı? Alabilir miyiz? Mesela atıyorum ikiye alalım Mehmet Hoca'nın yedeklerinden. Oradan bir şey soracağım. Şimdi hocam şöyle bir lakırdı var. Yine bu ne kadar doğru ne kadar değil.
Al eline bunu.
Ben yine sopamı alayım. Pardon, sizin sopanızı alayım.
Al abicim, sopasız hocalık olmaz.
Şimdi söylenen şu. Eskiden bu fırtınalar işte burada oluşuyordu, geliyordu, buradan buraları vuruyordu. Ne bileyim en fazla Georgia, işte biraz daha aşağısını, değil mi? Fakat şimdi söylenen şu, denizdeki ısımın artmasından ötürü bir sayısal olarak artışı var, iki kuvvet, yani bunların kategorik olarak rüzgar hızı artışı var. Bir şey daha var deniyor. Mesela 2 sene önce hatırlayacaksınız New York'u vurdu. Deniyor ki bu deniz suyu sıcaklığı arttıkça bu sadece bu bölgede şu arada sınırlı kalmayacak. Mesela Brezilya'yı vurdu bir tanesi yine birkaç sene önce. Bu giderek bütün kıtanın boyun, yani burada başlayacak, buraya kadar vuracak deniyor. Doğru mu? Bu deniz suyu sıcaklığı burada etkili mi? Ve başka yerlere de yayılacak deniyor.
Yani o işte dedim ya, şimdi bu sirkülasyon, dünyada dedik ya biraz evvel, o sirkülasyon paternini etkiliyor. Bu paternin nereye gideceğini kestirmek şu an için zor.
Zor.
Çok zor. Bu sayılar artmaya başladı. Hatta Boston'u bile Storm Surge'un basma ihtimali var.
Evet, ihtimal var. İşte New York'u bastı mesela 2 sene önce.
Aynen. Şimdi bizim aslında Akdeniz'de bu konuda İngilizce deyim geliyor da aklıma, vulnerable, kırılgan mı diyeceğiz?
Evet, hani hassas, hassas.
Hassas. Yani hassas ve kırılgan bir bölge.
Şimdi onu da soracağım. Yani şimdi bunu söylemekteki kastım o zaten. Yani şimdi bu okyanusta başladı. Şimdi buradaki büyük su ama şimdi burası da çok küçük bir su değil. Akdeniz'in veya diğer denizlerin bunu üretme ihtimali var mı yakın bir dönemde? Çünkü mesela biz çocukken İstanbul'da ben hortum hayatta görmedim. Ama şimdi mesela Şile'de hortum, Mersin'de hortum, Antalya'da hortum ve giderek bunların fotoğraflardan gördüğüm sürede ölçümler ne kadar yapılıyor bilemiyorum ama giderek büyümeye başladılar.
İşte Temmuz'da yaşadık. Yani araçların hepsini dolu vurdu.
Dolu.
Kırdı camlarını.
Ama dolu eskiden de olurdu İstanbul'da zaman zaman.
Bu kadar şiddette değildi. Yani şiddet artmaya başladı. Hasar büyük. Tabii şimdi hasar büyük olmasının nedeni insan sayısı arttı. İnsanlar zenginleşti.
Araç sayısı arttı.
Sayısı arttı. Yani artık gözle görülür olabiliyor.
Tabii.
Yani ölçülebiliyor, görülebiliyor.